Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlere arka yüzünde Atatürk resmi olmayan hatıra paralarından göstermek istiyorum. Birkaç tane elimde mevcut. Bulabildiğim kadarıyla elimdeki olanlardan göstereceğim. Diğerleri belki albümdedir. Sadece görebildiğim kadarını göstereceğim sizde. Elimde bir adet Türkiye Türk lirası yazan, bir Türk lirası yazan ve iki bin on iki yılına ait ilk göstermek istediğim Sayıştay'ın yüz ellinci yılı hatıra parası. Ön yüzde bir lira yazıyor. Arka yüzde ise Sayıştay'ın yüz ellinci yılı yazıyla ve rakamla yazılmış. Kenarlarında Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. İlk gösterme, ilk göstermek istediğim hatıra parası Sayıştay'ın yüz ellinci yılı hatıra parası. Diğer göstermek istediğim ise çevremizi sevelim, sevelim, koruyalım. bin lira, ön yüzde bin lira buğday başakları var. Sağlı sollu üstte ay yıldızımız bulunmakta. bin dokuz yüz doksan basımı. Arka yüzde ise cephede bir tane ağaç var ve kenarlarında çevremizi sevelim, koruyalım yazısı bulunmakta. En altta Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. bin dokuz yüz doksan yılında basılmış arkadaşlar. Tesadüfen bir arkadaşın elindeymişti. Çay içerken bunu gördüm işte. Dedim bunu bana ver, koleksiyona koyalım. Tamam dedi işte. Bayramdan önce Ramazan'da tesadüf eseri gördüm arkadaşlar ve aldım. İyi oldu yani, bundan yoktu zaten benden. Çevremizi sevelim, koruyalım. Arka yüzde Atatürk resminin olmadığı paralardan devam edelim. Bir tane Türkçe Olimpiyatları parası var. Arka yüzde Türkçe Olimpiyatları yazıyor. Ön yüzde bir Türk lirası iki bin on iki yılında basılmış bir Türk lirası yazıyor. Arka yüzde Türkçe Olimpiyatları onuncu yıl ve kenarında Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Evet, ne amaçla yaptıkları, ne amaçla bastılar o zamanlar işte. Yapacak bir şey yok, söyleyecek bir şey de yok arkadaşlar. Bundan sonra göstermek istediğim on beş Temmuz. Yine ön yüzde bir Türk lirası iki bin on altı, iki bin on ikide basılmış diğeri, bakın Türkçe Olimpiyatları. Bu ise iki bin on altıda. Ön yüzde halkımız Türk bayrağını tutuyor. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. on beş Temmuz Şehitler ve Gaziler anısına yazısı bulunmakta.
Evet, diğer bir hatıra paramız arkadaşlar. Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla bastırılan bir hatıra paramız. Ön yüzde yine bir Türk lirası iki bin yirmi model. Arka yüzde ise Ayasofya Camii, bulutlar, en üstte martılar bulunmakta. Ayasofya-i Kebir Şerifi, Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi adına bastırılmış bir hatıra paramız. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor en üstte. Alt tarafta bin dört yüz elli bir iki bin yirmi yazısı bulunmakta. Evet. Diğer bir hatıra paramız ise Gaziantep hatıra parası. Ön yüzde bir Türk lirası. iki bin yirmi bir yılında basılmış. Türkiye Cumhuriyeti yazısı bulunmakta. bin dokuz yüz yirmi bir iki bin yirmi bir Gaziantep yazmakta. Gazilik ünvanının yüzüncü yılı anısına basılmış arkadaşlar. Evet, göstermiş olduğum arka yüzde Atatürk olmayıp hatıra paraları adı altında basılan hatıra paralarımızı gösterdim. Ön yüzde bir lira yazıyor. Arka yüzde Gaziantep Gazilik ünvanının verilişi yüzüncü yıl anısına Şehitler Anıtı gösterilmekte. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tane şunu gösterelim, ondan sonra kapatalım. Ama videomu izledikten sonra arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alt tarafta abone ol tuşu var. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu da yüz bin lira Türkiye Cumhuriyeti yetmiş beşinci yılı yazıyor. iki bin yılında basılmış. Arka yüzde ise Mustafa Kemal Atatürk bulunmakta arkadaşlar. Sağa doğru bakmakta. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz.